Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, dünyaca ünlü fast food zinciri McDonald's'ın, Bitcoin ve kripto paralarla ilgili attığı önemli bir adımı sizlere aktaracağım. Bilindiği üzere Bitcoin ve kripto paralar bazı işletmeler tarafından bir ödeme aracı olarak kullanılmaya gün geçtikçe artarak devam ediyor. Bunlara bir yenisi daha eklendi ve dünya devi McDonald's Bitcoin için oldukça önemli bir adım attı. Bitcoin Magazine tarafından yapılan habere göre McDonald's, Bitcoin'i yasal bir para birimi olarak kabul eden İsviçre'nin Lugano kentindeki şubelerinde, bir stabil coin olan Tether ve Bitcoin'i bir ödeme yöntemi olarak kullanmaya başladı. Hem mobil uygulamalar üzerinden, hem de McDonald's şubelerinden verilen siparişlerde, müşteriler artık Bitcoin ve Tether ile ödeme yapabilecek. Lugano şehri iki bin yirmi iki yılı başlarında Bitcoin ve Tether'ı yasal para birimi olarak kabul edeceğini açıkladıktan sonra, şehirde iki yüzden fazla mağaza ve işletmede, Bitcoin ve Tether bir ödeme yöntemi olarak kullanılmaya başlandı. Ancak global alanda büyük bir etki alanına sahip olan McDonald's'ın böyle bir adım atması ise, Bitcoin ve kripto paraların reel hayata entegrasyonuna ciddi şekilde katkı sağlayacak önemli bir gelişme olarak dikkatleri çekiyor. İsviçre'nin Lugano kentinde başlayan bu dalganın, önümüzdeki dönemde İsviçre'nin tamamına hatta Avrupa ve Amerika'yı da kapsayan geniş bir coğrafyaya yayılabileceğini, dolayısıyla tüm dünyanın Bitcoin ve kripto paraları yeni bir ödeme yöntemi olarak kabul etmesinin, önümüzdeki dönemde oldukça muhtemel olduğunu düşünüyorum. Bu bakımdan McDonald's'ın attığı bu adımın, birçok global şirkete örnek teşkil edebileceğini, bu nedenle diğer büyük şirketlerden de bu yönde yeni hamleler gelmesinin sürpriz olmayacağını düşünüyorum. Ayrıca Bitcoin ve kripto paraların kullanım alanının genişlemesi ve çok daha büyük kitleler tarafından kabul görmesinin, hem Bitcoin'de hem de güvenilir altcoin projelerinde yüksek volatiliteyi azaltarak, kripto paralarda daha güven veren bir piyasa modeline geçiş sağlayacağı görüşündeyim. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.